El-Kabid, kabzeden, tutan, daraltan, sıkan, zorlaştıran ve az veren manalarına gelir. Allah, Kabid ismiyle bazen lütuf ve ihsanını kulundan kısar, rızkını daraltır, onu muhtaç eder, rahat yaşamından mahrum bırakır ve yoksullaştırır. Bir kimse bu hale düştüğünde Kabid isminin tecellisine aynı olmuştur. Demek iflas eden, borcunu ödeyemeyen, malını kaybeden, işten çıkartılan, maddi sıkıntılar içinde daralan kimselerde Allah'ın Kabid ismi tecelli etmektedir. Kabid ismi maddi alemde böyle tecelli ettiği gibi bazen de manevi alemde tecelli eder. Kul bu tecelli ile koca dünyaya sığmaz bir hale gelir. İçi sıkılır, kalbi daralır, ruhu sanki bir kafesteymiş gibi çırpınır. İşte bu hal Kabid isminin bir tecellisidir. Bu tecelli ile kul kendi aczini anlar, fakrını derk eder ve rahmet-i ilahiyenin kapısını dua ve niyaz ile çalar, Allah'a iltica eder, ona sığınır. Demek Kabid isminin tecellisi dua ve niyaza bir davettir. Yağmurların yağmaması da Kabid isminin bir tecellisidir. Bazen olur ki Allahu Teala kimi yerlere yağmur yağdırmaz, kimi yerlere az yağdırır. Adeta yağmuru tutar, kabzeder. Demek yağmursuz geçen günler Kabid isminin tecellisine mazhar olan günlerdir. Kabid isminin tecellisini daha birçok yerde görebilirsiniz. Mesela sıkışan trafikte, öğrenilmeye çalışılan bir meselenin anlaşılamamasında ve kişiye zorlaştırılmasında, mahsullerin bir felaket ile helak olmasında, toprağın kuraklaşıp ekinlerin bitmemesinde, işlerin kesat gitmesinde, hayatın insanlara zorlaşmasında ve diğer bütün sıkıntı ve zorluk hallerinde tecelli eder. Bu isim dünyada böyle tecelli ettiği gibi ruhun ölüm anında kabzedilmesinde de tecelli eder. Her ölen ve ruhu kabzedilen mahluk Allah'ın Kabıd ismine aynı olmuştur. Ölümde tecelli eden Kabıd ismi, ölümün kardeşi olan uykuda da tecelli etmektedir. Uyku esnasında ruhlar tutulur. Eceli gelenlerin ruhu bırakılmazken, eceli gelmeyenlerin ruhları bedenlere iade edilir. Bunun ölümden tek farkı, ölümde ruhun tamamen çıkması, uykuda ise ruhun bedenle olan irtibatının tamamen kesilmemesidir. İşte uykudaki ruhların tutulması da Kabıd isminin bir tecellisidir. Bu tecelli Kur'an-ı Kerim'de şöyle bildirilmektedir. Allah ölümleri anında ruhları alır. Ölmeyenleri de uyuduklarında alır. Sonra haklarında ölüm hükmü verdiklerini alıkoyar, diğerlerini de takdir edilmiş bir süreye kadar salıverir. Şüphesiz ki bunda düşünecek bir kavim için nice ibretler vardır.
Ölüm ve uykuda ruhun kabzedilmesi ile tecelli eden Kabıd ismi, kabrin kulu sıkmasıyla ve hesap günündeki diğer sıkıntılarla da tecelli eder. Hülasa, çekilen her maddi ve manevi sıkıntı, dünyevi ve uhrevi zorluk Kabıd isminin bir tecellisidir. Burada kula düşen ise, Kabıd isminin tecellisine karşı sabır ile mukabele etmek, her sıkıntıdan sonra bir genişliğin olduğunu itikat ederek dua ve tazarru ile aciz ve fakrını rahmetin dergahında izhar etmektir.